Evet arkadaşlar, çiğ börek yapacağız. Başta ne yapıyoruz? Bir mekana gidelim, bir tadım yapalım. Daha sonra eve geçip tarifini yapacağız. Evet arkadaşlar, Bahçeşehir çiğ börek dükkanına geldik. Hemen içeri girelim. Başta yapılışını gösterelim. Daha sonra dediğim gibi hemen evde yapacağız. Hemen giriyoruz. Evet arkadaşlar, içeriye girdik. Sana nasılsın, iyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olasın. Senden 3 adet çiğ börek yapmanı isteyeceğim. Bir tanesi klasik olan, yanına 2 tane ne yapabilirim?
Tamam. Kavurmalı, kaşarlı ve pastırma cheddarlı yapalım. En çok tercih edilen diğer seçeneklerimiz onlar.
Muhteşem. Hemen o zaman yapılışına geçelim. Ne yapıyoruz şu an?
Kıymanın harcını hazırlıyoruz.
Dana kıyması mı?
Evet, yağsız döş. Kendi hazırladığımız soğanlı karışım.
Bu soğanı püre haline getirmişsin. İçerisinde neler var?
Tuz, karabiber sadece.
Bu kadar. Başka bir şey yok.
Ve birebir ölçüde su.
Su giriyor. Birebir ölçü dediğin soğan kadar mı su?
Hayır, kıyma kadar. 1 kiloya ve 1 litre su.
Kıyma kadar. Evet, normalde bunu dinlendirmek lazım herhalde.
Karıştırıyoruz.
Et suyu içine iyice çekecek. Ortalama böyle 2 saat 3 saat dinlendirmemiz yeterli mi?
Evet, yeterlidir.
Şimdi harç hazır ve ikinci önemli olay, iki tane zaten aşaması var bunun, bir de hamur olayı var değil mi Sena?
Evet.
Peki hamurun içerisine neler giriyor? Başta onu sormak istiyorum.
Hamurda un, su, tuz, soda var.
Süper. O zaman bunu ne yapacağız? Çok sert olduğu için dedim makineden geçirmek gerekiyor.
Evet, bu hamurun güzel bir çıtırtıya sahip olması için sert olması ve unsuz açılması gerekiyor. O yüzden biz makineden açıyoruz.
Tamam, makinede inceltiyorum böyle. Oo.
Hazır.
Ve bu şekilde hazır değil mi?
Evet.
O zaman iç harcını artık ekleyip pişirme işlemi kalıyor. Bu kadar. Bir de sirke giriyor değil mi? Sirkeyi söylemeyi unuttuk. <laughs> Tamamdır.
<laughs>
Ben tüm püf noktaları aldım arkadaşlar. <laughs> Şimdi o zaman iç harcını ekleyebiliriz. Başta ne yapıyorsun sana? Elini suya batırdın, kenarlarına sürüyorsun. Neden dolayı?
Kenarlarına açılmaması için yağın içinde suyla ıslatıyorum.
Açılmaması için piştiği zaman. Kıymandan aldın. Bu kadar eklemek yeter.
Az bir şey daha.
Çok fazla ekleyince herhalde patlıyor, taşıyor mu yoksa? Öyle bir şey var.
Çok fazla ekleyince yağın dibine çöküyor ve yağ çekiyor.
Kenarlarını kendi aparatınla, böyle özel aparatınla kesiyorsun. Çiçek gibi oldu resmen. Ve bu şekilde artık pişmeye hazır. Diğerlerini de hazırlayalım hızlıca. Cheddar ekliyorsun. Bu cheddarlı pastırmalı. Pastırmalar girdi devreye. Bunu da aynı yöntemle kapatıp ardından yine kesiyorsun. Bu da hazır. Şimdi üçüncüsüne geliyoruz. Üçüncüsüne de kavurma giriyor. Kavurmanın hemen arkadaşı kaşar giriyor. Bunu da aynı yöntemle diğerlerine yaptığı gibi kapatıp kenarlarını kesecek artık. Evet, bunu da kestin ve artık pişirme. Üçüncü aşamaya geçiyoruz. Evet Sena, şimdi şurada ben derece görüyorum 230. Bu 230'un üzerinde olması gerekiyor dedin değil mi?
Evet, 220, 230, yani 245'i geçmesin ama 200 ile 230 arasında olabilir.
Bunun tamam. Bu da önemli püf noktalarından bir tanesi.
Evet, kesinlikle az ya da daha fazla olmamalı.
O zaman hızlıca pişirebiliriz. Evet, bu attığın kıymalı girdi.
Kıymalı, kavurmalı kaşarlı, bu da pastırma cheddar.
Kavurmalı kaşarlı. Tamam. Kaç dakikada pişiyor?
16 saniye. <laughs>
16 saniye, süper. Beklemeyeceğiz. Üstünü de yağla besliyorsun tabii.
Evet, diye güzel bir pofidiklik olsun diye.
Evet ve pişti. Fazla yağını süzüp kenarda bekletiyorsun. Tamam, o zaman biz afiyetle tadıma geçiyoruz. Eline koluna sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Fiyatı ne kadar peki bunları?
Fiyatı 15 liradan başlıyor.
Evet, şöyle göstereyim. Alıyorum arkadaşlar. Şöyle çekelim. Oo, bu cheddarlı. Şuna bakın ya. Çok güzel gözüküyor ve şöyle tadına bakıyorum.
Çok güzel. Bunu da açalım. Diğerlerinin de tadına bakacağım. Bu da kavurmalı olan. Bu da ayrı güzel. Hepsinden biraz biraz tadayım. Sonra devam edeceğim tabii. Bu da kıymalı olan. Kıymalıyı da bir açalım. Oo, sulu sulu mis gibi. Şöyle gösterelim. Süper. Ben favorimi söylüyorum. Kıymalı benim favorim. Diğer ikisi de birbirine çok yakın ama üçü de efsane olmuş. Umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalar. Tüm malzemeleri ayarladım. Başta iç harcın yapılışıyla başlıyoruz. Onun için etimizi kıyma haline getirmekle başlayacağız işe. Yarım kilo az yağlı dana döşümüz var burada. Makinaya ekliyoruz. Makinayı çalıştıralım ve bastıra bastıra kıyma haline getireceğiz. Evet, yarım kilo kıymamız hazır. Bunu kenara alalım. Hemen soğanlarımla ilgilenelim. 3 adet soğanı soyup soğana çevirdim. Bunları bir parça ufalamak istiyorum. Şöyle 2'ye 3'e bölmeniz yeterli olacak. 3 tane soğanı da ufaladım gördüğünüz gibi. Şöyle soğanları robotun içerisine aktarıyorum. Ve bunu püre haline getirebilir. Bunun suyu çıkması gerekiyor. Onu da belirtmek istiyorum. Evet, bunun yeterince suyu çıktı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da tamam. Soğanı makinenin içinde bırakmıyoruz. Şöyle bir karıştırma kabına alalım. Görüyorsunuz kıvamını. Bunun içerisine bir silme karabiber ekliyorum. Bir silme tatlı kaşığı bu arada. Bir tatlı kaşığı dolu dolu tuz ekliyorum. Şimdi bunu kendi içerisinde iyice bir karıştıralım. İstediğimiz kıvama geldi. Evet, ön hazırlığımı yaptım. Şimdi birinci karışım olan kıymalı karışımı yapmaya geçiyorum arkadaşlar. Bir karıştırma kabının içerisine yarım kilo kıyma, püre haline getirmiş olduğum soğanı ve son olarak da bunların tir tir titremesi için 2 su bardağı su gireceğiz arkadaşlar buna. Aynen o dışarıda yapmış olduğumuz gibi. Bu en önemli püf noktası. Çiğ böreği yerken böyle kollarınızdan akacak o sosu. Ve ne yapıyorum? Bunları böyle azar azar ekliyorum. Tabii soğuk olması çok önemli burada. İkisini de ekledim ve bunu iyice karıştırıyorum. Homojen kıvama gelene kadar durmayacağım. Ve burada eller hiç durmuyor. Elinizle böyle robot gibi çeviriyorsunuz onu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz istediğimiz kıvama geldi. Et suyunu hafiften çekti ama bunun iyice suyunu çekmesi ve aromasının içine işleyebilmesi için ne yapacağım? Üzerini bir streç filmle kapatacağım ve onu hızlıca buzdolabına hapsedeceğim. Et harcımız soğuktan tir tir titrerken biz de hamurun yapılışına geçiyoruz. Yani ikinci aşamaya. İkinci aşama için bir karıştırma kabının içerisine böyle dolu dolu 3 su bardağı un ekliyorum. Bu bir, bu iki, bu da üçüncüsü. Diğer malzemeleri eklemeden onlara bir havuz yapıyorum daha eğlenceli olsun diye. Havuz başına kimleri davet ediyorum? 1 su bardağı soda, 1 tatlı kaşığı buğday nişastası, bu çıtırlık verecektir. Aynı şekilde soda da çıtırlık verecektir. Onun için su kullanmadım. Yine çıtırlık için 1 yemek kaşığı sirke ve son olarak da 1 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum bunların içerisine ve eğlencenin keyfini çıkarmak üzere onları iyice yoğuruyorum. Tabi tuzunu unutmayalım. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum ve bunları yoğurmaya devam ediyorum. Evet, rahat bir şekilde yoğurabilmek için zemini aldım arkadaşlar ve 3 dakika boyunca bu şekilde yoğuruyorum onu. Görüyorsunuz sert bir hamurumuz var. Mekandakinin aynısını yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sert bir kıvamının olması gerekiyor. Eğer yoğrulmayacak bir kıvamdaysa çok az yine sodayla açabilirsiniz.
tabii. Ama aynen bu şekilde olması gerekiyor. Görüyor musunuz? Tam istediğimiz gibi ve 3 dakika boyunca bunu bu şekilde katlaya katlaya yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, bunu 3 dakika boyunca yoğurdum. İstediğim kıvama geldi. Şimdi ne yapıyoruz? Onu hapsedeceğiz. Şöyle kapağını kapatıyorum ve yarım saat dinlendiriyorum çünkü çok yoruldu. Bu sayede rahat bir şekilde açılacak. Hamurumuz yarım saat dinlendi. Tabi buna şekil vermeden diğer malzemeleri hazırlamak lazım. 3 farklı çiğ börek yapacaktık. Bir tanesi pastırmalı, cheddar peynirli, diğeri kavurmalı, kaşar peynirli. Sonuncusu da zaten dolapta bizi bekliyor. Kıymalı, yani klasik olan. Bunları da hemen hazırlayalım, hazır edelim. Başta kaşar peynirini rendeliyoruz. Kaşarımızı rendeledik. Bu kadarı benim için yeterli. Şimdi diğerlerine geçiyorum. Şöyle görüyorsunuz, kavurmayı açar açmaz mis gibi de koktu. Başta ikiye bölüyorsun. Şöyle ince ince kestim. Ardından çevir. Bunları küp küp haline getir. Bu da hazır. Bunu da kenara alayım. Şöyle pastırmalıları da bir tabağa aktaracağım. Şöyle ayırayım onları. Bunları da kenara alacağım. Tabi bunları biraz ufalamak gerekiyor arkadaşlar. Büyük büyük kalsın istemiyorum. Bunları da kenara alalım. Şimdi cheddar'ım var. Şöyle mis gibi cheddarlarımı şöyle aktarıyorum. Bunları da ufalayacağım sadece. Nasıl ufalarsın? Şöyle 4 parçaya bölmen yeterli olur. Evet, malzemelerim hazır olduğuna göre artık hamurumla ilgilenebilirim. Artık hamuru özgürlüğüne kavuşturuyorum. Kendi yuvasından çıkardım. Oradan makineyle açmışlar. Ben de aynısını yapacağım ama sen istersen merdaneyle de açabilirsin, oklavayla da açabilirsin. Bu tamamen sana kalmış. Tabi nasıl şekil vereceğiz? Başta şöyle yağlı kağıdın arasına aldım onu. Üzerini üşümesin diye kapatıyorum. Elimle yol yordamıyla şöyle bir parça yol verdim ona. Ardından çeviriyorsun. Başta merdaneden yardım alıyorum. Bunu inceltiyorum. Evet arkadaşlar, yeterince bunu incelttiğimi düşünüyorum. Şöyle bir açalım bakalım. Görüyorsunuz mis gibi oldu. Şimdi bunlara şekil vereceğiz. Makineden geçirmeden önce şöyle tutuyorum, bastırıyorum. Görüyor musunuz? Hepsini bu şekilde şekillendiriyorum başta. Hepsine şekil verdim. Şunu alırsın, tekrardan toparlarsın. Aynı şekilde şekil verip tekrardan kullanabilirsin. Şimdi bunlar kurumasın diye üzerini örtelim, bir de üşümesinler. Şekil vereceğimi alacağım, içerisinden tekrardan kapatacağım. Çünkü kurumamaları burada çok önemli. Ve biz de ne yapıyoruz? Bunları açmadan önce hızlıca yağımızı hazırlayalım. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine boldan boldan yağ ekliyorum. Evet, bu kadar yeterli. Bu kızana kadar biz de hamurumuzu açmış olacağız. Makarna hamuru açma makinesi. Makarna da yapabiliyorsunuz bununla ve ne yapacağız? Şu gördüğünüz iç kısımdan çevire çevire geçireceğiz. Hamurumuzu inceltmiş olacağız burada. Zaten dereceleri de var. Hemen başlayalım. Şöyle tutuyorum. İç kısmına ekledim ve çevirmeye başladım. Şu alt taraftan çıkacaktır zaten. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan bu sefer yan bir şekilde ekleyeceğim. Yine aynı yöntemle çıkarıyorum. Derecesini burada düşüreceğim. Biraz daha incelteceğim. Tekrardan ekleyeceğim ve bu yöntemle bunu incecik yuvarlak bir şekilde açmış olacağım. Çok fazla uzatmayayım. Böyle son halini göstereceğim birazdan size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi istediğimiz inceliğe getirdik. Merdaneyle nasıl açarsın onu da göstermek istiyorum. Şöyle tutarsın, ileri geri yaparak ona şekil vermeye çalışırsın. Sert bir hamur zaten. Şöyle bir 8-10 kere üzerinden geçtikten sonra şekli bozulursa bıçakla kenarlarını ne yaparsın? Yamuk yerleri kesebilirsin Böyle de bırakabilirsin. Yamuk da bırakabilirsin. Hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi istediğimiz kıvama getirdik. Olay işte budur. Evet, hamurlarımızın hepsini açtık. Kurumasın diye şöyle bir yağlı kağıdın içerisine ekledim. Dışarıda yaptığımız gibi böyle kocaman olmayacak. Makinamız küçük olduğu için ben ona göre ayarladım arkadaşlar. İnceliği de muhteşem oldu. Tam istediğimiz gibi. Şimdi artık arasına malzemeleri ekleyip hazırlayabiliriz bunları. Başta cheddarlı pastırmalı olanı yapacağız. Şöyle beni kenarda beklesinler bunlar. Şu kenarları birbirine yapışsın diye biraz suluyorum bu kısmı. Çok fazla değil, azdan sulayın. Bunları malzemelerini dizerken çok dikkatli olmak lazım. Neden dolayı söylüyorum? Mesela malzemeleri şu uç kısma yakın dizmeniz gerekiyor. Çok da atlandığı zaman da üzerine gelmemesi gerekiyor. Öyle gelişi güzel diziyorum bunları. Bu kadar pastırmalı yeter. Şimdi de cheddarlar devreye giriyor. Cheddarları da dikkatli bir şekilde üzerine şöyle gelişi güzel diziyorum arkadaşlar. Bu kadar yeterli cheddarlı. Ve şimdi katlama zamanı. Şöyle tutuyorum. Şuradan şöyle önce bir parça bastırıyorum üzerine. Yerinden çıkmasın diye. Son olarak da şöyle istersen bıçakla yap, böyle bir aparatın yoksa ne yaparsın? Şu kenarlarından geçe geçe o kenarlarını alırsın. Şöyle hop. Çok keyifli ya. Diğer tarafa geçersin. Bu sefer diğer taraftan alırsın. Fazla kısmı ne yapıyorsun? Şuradan çekerek alabiliyorsun. Bu kadar basit bir işlem. Evet, bu hazır arkadaşlar pişmeye. Diğerlerini de yapacağım şimdi. Şimdi de sıra kavurma kaşarlıda arkadaşlar. Şöyle tutarsın. Yine aynı şekilde kenarlarını çok az sularsın. Başta şöyle kavurmandan alırsın. Şöyle biraz ufala ki sıkıntı yaratmasın sana. Büyük büyük böyle kabarık durmasın. İyice bir ufala onu. Kavurmamızı ekledik. Şimdi kaşarında sıra. Kaşarını da ekliyorum şöyle. Oh, bu da mis gibi olacak. Çok güzel gözüktü gözüme. En son bir parça bastır, kabarık durmasın. Şimdi de kapatma işlemi. Arkasından tutuyorsun, şöyle birleştiriyorsun. Birleştirdikten sonra şu uç kısımlarını bastırıyorsun. Son olarak da kenarlarını şöyle alıyorsun. Çok iç kısımdan almayın arkadaşlar. Bu sefer boşluğa düşer. Şöyle. Bunu da aldım. Şuradan çekiyorum ve olay işte budur. Bu da hazır. Şimdi kıymalıya gelelim. Şimdi de benim en fazla sevdiğim kıymalıda sıra. Görüyor musunuz? Suyunu da çekmiş. Çok güzel bir kıvam var. Mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Başta hamurumuzun kenarlarını ıslatıyoruz ve bundan şöyle bir parça alırsın ve kıymasını eklersin ve her tarafına yayarsın şöyle. Bunun yetmeyeceğini düşündüğünde bir parça daha eklersin. Çok da fazla abartmamak gerekiyor aslında. Ama ben biraz daha eklemek istiyorum. Hemen ardından şöyle tutuyorsun, bunu kapatıyorsun. Kapattıktan sonra diğerlerine yaptığın gibi şuralarından bir bastır. Hemen ardından şöyle kesersin. Şunu da alıyorum ve olay işte budur. Üçünden birer tane yaptım ve şimdi bunları pişirebiliriz. Şimdi mekanda ne yaptık arkadaşlar? Yağı en az 200 derece ısıtmak gerekiyor. 220'nin de üzerine çıkmamak gerekiyor. Ben de ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle tutuyorum. Derecemi ayarladım. Şimdi kontrol ediyorum. Çubuğu batırdım içerisine. Bakalım kaç dereceymiş bu. 200-210 dereceye ulaşınca artık atabilirim içerisine. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz 202, 203 ve bu şekilde artıyor. Hızlıca bu derecede hemen atıyorum artık börekleri. Şöyle tutalım, atalım. Oh. Ve artık heyecanlı bekleyiş başlayacak bundan sonra. Üçüncüsünü de atıyorum şöyle.
Üstlerini yağla beslemeyi sakın unutma. Bu çok önemli. Arada ne yaparsın? Bunları takla attıracaksın tabii. Şöyle tutacaksın, takla attıracaksın. Görüyor musun? Aynen bu şekilde. Evet, yavaş yavaş kıvama gelmeye başladı. Çok hızlı bir şekilde pişiyor. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Olay işte budur. Bir 15-20 saniye içerisinde aslında pişecek bu. Tabii sürekli üzerini besleyip takla attırmakta fayda var. Şöyle çevirdim. Görüyorsunuz pofuduk oluyor. O dış kısmı tam istediğimiz çıtırlığa ulaşıyor. Evet arkadaşlar, benimki 15 saniyeden biraz fazla sürdü. Böyle bir dakikaya kadar ne yaptım? Böyle beklettim. Dışının böyle iyice çıtırlaşmasını ve istediğim renge gelmesini bekledim. Bunlar oldu. Pofuduk da oldu. Şöyle tutuyorum. Ne yapacağım artık, bunları çıkaracağım. Bir tanesini tutuyorum. Fazla yağını süzüyorum. Şöyle peçetenin üzerine alacağım üçünü de. Diğerlerini de alıyorum şöyle yanına. Üçüncüsünü de aldım. Artık sunuma geçebilirim. Diğerlerini de bunları yedikten sonra devam edeceğim. Ve olay işte budur. Yanıma da çayımı aldım. Bunları tek tek bir kontrol edelim arkadaşlar. Şu pofudukluğa bakın. Şu çıtırtılar. Görüyor musunuz çıtırtıyı? Şuradan tutarsın, şu an daha sıcacık. Şöyle kaşara bak. Oo, kavurmalı kaşarlı bu. Ve şöyle tutacağım arkadaşlar. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapıyorum. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tadına bakıyorum. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Devam ediyorum. O eklediğimiz malzemelerle dış kısmı tam çıtır olmuş. Tam istediğimiz gibi. Arkadaşlar, yani bunu mutlaka deneyin derim. Muazzam ötesi. Dört dörtlük. Bu anlatılmaz, yaşanır yani. Hemen şuna geçiyoruz. Bu neyliymiş? Evet, bu da kıymalı. Şuna bak, sulu sulu mis gibi kıymalı. Bu klasik olan, benim en fazla bu hoşuma gitmiş. Bu görüyor musun? Bak bu suyu akacak arkadaşlar. Ya bu su olmadığı zaman orijinaline yaklaşamıyorsun demektir. Hatta böyle elinden kolundan böyle suyu akması gerekiyor. Öyle diyorlar. Hatta bu suyunu böyle boca etmemek lazım. Böyle üstten üstten ısıra ısıra o dibinde böyle en son keyfine varmak lazım. Şöyle bunun da tadına bakıyorum. Efsane. 10 numara 5 yıldız. Arkadaşlar yani bu kadar mı güzel olur ya? Tüm püf noktalara uyduk ve sonuçta muazzam oldu. Ateş gibi şu an. Şimdi ne kaldı geriye? Cheddarlı pastırmalı. Şöyle onu da açalım. Ya bunun da tadı efsane olur ya. Şöyle bundan da alalım. Yanında da biraz çay alalım artık.
Oo. Çayla da efsane gider bu. Benim favorimi soracak olursanız yani karar vermekte çok zorlanıyorum ama kıymalı, klasik olan ve şu kavurmalı inanılmaz hoşuma gitti. Pastırma biraz daha böyle sağlam bir pastırma olsaydı tadından yenmezdi. Bu da çok güzel. Devam edelim. Oo. Arkadaşlar ben bunları yemeye devam edeyim. Bunu da alayım. Hayatınızda yiyebileceğiniz, belki evde yapabileceğiniz en orijinal tarif diyebilirim buna. Bunu mutlaka ama mutlaka altını çiziyorum, yapın diyorum. Biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.